Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Güldere.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci delil-i Kur'ânî, delil-i ihtiradır. Hulasası, mahlukatın her nevine, her ferdine ve o neve ve o ferde mürettep olan asar-ı mahsusasını müntiç ve istidad-ı kemaline münasip bir vücudun verilmesidir. Hiçbir nevi müteselsil ezeli değildir, imkan bırakmaz, inkılab-ı hakikat olmaz, mutavassıt nevin silsilesi devam etmez, tahavvül-ü esnaf inkılab-ı hakaikin gayrısıdır.
Delil-i ihtiradır cümlesini açar mısınız Güldedem?
Hay hay yiğidim, ihtira icat manasına. Üstad bir yerde diyor ya, bu kainatın bir misali yok ki ondan taklit edilsin. Yani modelsiz, hiçbir şeyi taklit etmeden ilk defa yapmak. İhtira o. Kainat yoktu, şimdi var. Bir başka kainattan taklit edilmiş değil. Güneş bir başka güneşten taklit edilmiş değil. İnsan bir başka insandan taklit edilmiş değil. Ne kadar meyve varsa ihtira ile yapılmış. Yoktan yaratılmış ve ilk defa yaratılmış. Delili ihtira bu. İhtira bir şeyi benzersiz ve modelsiz hiçten ve yoktan var etmek demektir yiğitlerim. Kainattaki her bir mevcut ve mahluk benzersiz ve modelsiz olarak hiçten ve yoktan var ediliyorlar.
Münasip bir vücudun verilmesidir cümlesini açar mısınız Gülden?
Hay hay yiğidim. Evet, bunun orijinali şöyle. Mahlukatın her nevine, her ferdine ve o neve ve o ferde mürettep olan asar-ı mahsusasını müntiç ve istidadı kemaline münasip bir vücudun verilmesidir. Hem neve hem ferde. İnsan nevi dedim mi başka nevden. Bugünkü tabirle evrim geçirerek insan olmuş değil. İnsan nevi müstakil yaratılmış. Hatta her ferdi müstakil yaratılmış. Hiçbir insan diğer bir insana benzemiyor. O neve ve ferde mürettep olan gayeler o nevden veya o fertten hangi eser çıkacaksa elmadan elma çıkar. Her nevden ne gibi netice çıkacaksa buna asar-ı mahsusa deniliyor. Ona mahsus eserler, neticeler. Müntiç onu netice verecek bir vücut giydiriliyor. Kendine mahsus neticeler neyse ona has vücut giydiriyor kendisine. Delili ihtira budur yiğitlerim. Koyunda ne netice alınacaksa onun mahiyeti ona göre yaratılmış.
Aslanın mahiyeti de ona göre yaratılmış. İnsanın neticesi ne? Ne için yaratılmış? Marifet için, ibadet için ona göre bir vücut vermiş Allah Celle Celaluhu. Hem kabiliyet ve istidat hem de beden verilmiş, ikisi beraber. Hiçbir nevi müteselsil ezeli değildir, imkan bırakmaz. Bunların hepsi kısa kısa ayrı bahisler ama tümü buraya bakıyor. Madem mümkündür mahlukat, neviler mümkün değil mi? Olup olmaması müsavi iken sonradan yaratılmış Allah'ın lütfuyla hiçbir nevi ezeli olamaz. Niye? Çünkü mümkündür de onun için. İnsanın ferdi de mümkün, nevi de mümkün. O ki mümkün ezeli olamaz diyor. Yokluktayken Allah'ın inayetiyle varlığa geçmiş. Yani hiçbir nev için ezeliyet düşünülemez. İnkılaba hakikat olmaz. Bir nevden diğer nev aynı hakikatla yaratılmaz. Diyorlar ya insan maymundan adam olmuş. O inkılabı hakikat öyle olur mu? O inkılabı hakikat olmaz. Yani hakikat inkılap etmez. Üstad diyor ki eşyanın hakikati esma-i ilahiyeye dayanıyor. Hakiki hakaiki eşya esma-i ilahiyedir diyor. Koyun evinde hangi esma tecelli ediyorsa deve evinde ayrı esma tecelli ediyor. Kuş nevinde ayrı esma tecelli ediyor. Birinden, birinden diğerine geçmek düşünülemez. O ayrı, o ayrı, o ayrı hakikatlerde yaratılmışlar. O ayrı ayrı esmaya mazhardırlar. Hakikatleri de farklı birbirinden. O halde birinin hakikati diğerinin hakikatine inkılap etmez. En çok konuşulan maymun hakikati insan hakikatine inkılap edemez. Ona misal veriyor.
Mutavassıt nev'in silsilesi devam etmez cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Bir nev diğer neve inkılap etmez. Mutavassıt katır mesela. Onun silsilesi devam etmez. Katır diye bir nev yoktur. Bir sefere mahsus iki ayrı nevin fertlerinden meydana gelmiş. Fakat silsilesi devam etmemiş. Yani merkep ayrı nev, at ayrı nevdir. Katır diye bir nev devam etmiyor. Bu neye misal veriyor üstad? Demek neviler müstakil yaratılmışlar. İki nevin birleşmesinden bir canlı meydana geliyor ama o nev olamıyor, devam etmiyor. Demek bütün neviler müstakil yaratılmış. Onu üstad delil veriyor.
Tahavvül-ü esnaf inkılâb-ı hakâikın gayrısıdır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay idim. Toprak, su, ağaç olmuş.
Bu tahavvül esnaftır yiğidim. Bu ayrı bir şeydir. İnkılabı hakikat değildir. Cenab-ı Hak bazı şeylerden bazı şeyleri yaratır. İnşa da deniliyor buna. Su ve topraktan çiçek yaratır. Toprağın hakikati başka, suyun hakikati başka, çiçeğin hakikati başka. Ama Cenab-ı Hak o iki sınıftan bu sınıfı yaratıyor. O inkılabı hakikat değil. Toprağın altında başka şeye geçmiyor. Su neyse o. Sınıfların değişmesi hakikatin inkılabı değil. Bu bir meyvenin farklı ırkları inkılabı hakaik değil. Bir elma ama şu kadar cinsi var. İnsan bir nevdir, şu kadar ırkı var. Bu inkılabı hakikate girmez. Hiçbir nev cins yani silsile halinde birbirini oluşturarak devam etmez. Mesela çocuğu annesi, annesini anne annesi ve onu da onun anne annesi vesile olarak dünyaya gelmesine sebep olmuşlardır. Ancak bu silsile bu şekilde devam etmez. Mutlaka bir Adem baba ile bir Havva anneye dayanması lazımdır. Bu zaviyeden baktığımızda her varlığın mutlaka bir Adem babası vardır diyebiliriz. İmkanat buna müsait değildir. Namaz kılan en arka saftakiler bir öndekine bakarak hareket ederler. Bir öndekiler de iki önde olanlara bakarak hareket ederler. Ama bu böyle devam etmez. Silsile bir yerde biter, o da imamdır. Mutavassıt bir nevin silsilesi devam etmez. Yani iki cins bir araya gelerek yeni bir cins ortaya çıkmasına sebep olsa da o cins devam etmez. Mesela merkep ve atın birleşmesi sonucu olarak katır dediğimiz varlık neşet eder. Ancak nesli devam etmez. Katırdan katır olmaz. Bir cinsin başka bir cinse inkılap etmesi mümkün değildir. Zira inkılabı hakaik muhaldir. Ancak bir cinste bazı değişiklikler olabilir. Fakat o değişiklikler inkılabı hakaik yani mahiyetin değişmesi değildir. Şöyle ki her cinsin D N A'sında bulunan farklı özellikler vardır. Şartlar ve ortama göre bu özelliklerden bir tanesi ön plana çıkmış oluyor. Bir örnek vermek gerekirse her insanda her türlü kabiliyet tohumu vardır. Ancak babasının marangozhanesinde çalışan biri marangoz, berber, berberde çıraklık yapan bir diğeri ise berber oluyor. Şartlar ve ortam bir kabiliyetin ön plana çıkmasına vesile olmuştur. Aynen öyle de her cins bitki ve hayvanın da D N A'sında bulunan farklı birçok özellikten herhangi birinin çevre ve iklim şartlarına bağlı olarak ortaya çıkması da mümkündür ve olmaktadır.
Böyle bir değişiklik zaten mahiyetinde var olan bir özelliğin ortaya çıkmasıdır. Dışarıdan müdahale etmek suretiyle de bu şartlar oluşturularak farklı özellikler ortaya çıkabilir. Mesela modern zirai usuller ile domates, karpuz gibi sebze ve meyveler üzerinde şekil değişiklikleri yapılıyor. Ancak bu değişiklik domatesin mahiyetini değiştirmiyor. Tam tersine domatesin mahiyeti olan bir farklılığın ortaya çıkmasına vesile oluyor. Yine domatestir. Dolayısıyla cinslerde meydana gelen bu tür değişiklikler evrime delil gösterilemez. Zira evrimde iddia edilen inkılabı hakaiktir. Mahiyetin tam değişmesidir. Balığın maymuna inkılap etmesi gibi böyle bir değişim ise kainatta mümkün olmadığı gibi vakide değildir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.